Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Gürol. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar elimde 3 tane bilet var arkadaşlar. Bu biletler deniz bileti. Birazdan Çalışkan ailesi aileme sürpriz yapacağım. Ama sürpriz yapmadan önce arkadaşlar onlara çok güzel bir tane şaka yapacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz yani bu bayağı bir sıcak, sıcaktan vallahi dondurma olsam erirdim ha. O kadar sıcak arkadaşlar. O yüzden ben de evdekileri şimdi denize gitmiyoruz, köye gidiyoruz diye şaka yapacağım arkadaşlar. Ve onları bir anda denize götüreceğim ve çok komik olacak. Sakın arkadaşlar yorumlara şaka yapacağımı söylemeyin, tamam mı Çalışkan ailesi? Canım ailem, size bir şey söyleyeceğim. Eğer şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olanlar inşallah zengin olur. Yorum atanlar da süper kahraman olur. Hiçbir şey yapmayanlar da fakir olur. O yüzden videoyu beğenip abone olmayı unutmayalım. Hadi bakalım şöyle girelim arkadaşlar eve. Tık tık tık. Kapıyı açar mısınız?
Ya bu kim?
O ne Göğe amca geldi ya Gökçe abla.
Ha, Gökçem, ne yapıyorsunuz bakalım, iyi misiniz?
Ha efendim, ne oldu?
Ya Göğe amca ben Malisi değilim ya.
İyi, ne yapayım, oturuyorum.
Ben Malisi sıcaktan yiyeceğim. Çok sıcak hava ya. Bu ne böyle ya?
Evet ya.
Evet ya, hava bayağı bir sıcak. Herhalde hava 35-40 derece var. Bu ne ya?
O ne anne bu çok sıcak ya. Ben dayanamam Göğe amca. Bizi bir yere götür lütfen.
İşte ben de tam o yüzden geldim.
O ne?
Ne?
Nasıl yani lan? Sen bize sürpriz mi yapacaksın?
Evet, elimde 3 tane bilet var görmüş olduğunuz gibi. Bakın.
O ne? Oh be! Nereye gidiyoruz? Aqua Park'a mı gidiyoruz?
Yaşasın.
Su parkına mı gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Göğe amca hadi gidelim lan bak. Ben çok heyecanlıyım.
Durun durun, gelin daha size ben sürprizimi söylemedim.
Hadi hadi. Nereye gidiyoruz?
O ne doğru lan sürprizi söylemedin. Hadi söyle bakalım Göğe amca. Nereye gidiyoruz lan? Miami'ye mi gidiyoruz? Nereye gidiyoruz oğlum söylesene artık.
Nereye gidiyoruz? Köye gidiyoruz, inek sağmaya. <laughs> Hem de koyun besleyeceğiz.
Ne? Ya ne diyorsun sen ya?
O ne? Ne diyorsun ya?
Ne diyorsun?
Ne diyorsun ya? Ben gelmiyorum köye falan. Ulan bu sıcakta bir de inek mi çalacağım ya ben? Ulan oğlum ben gelmiyorum ya. Oğlum çok sinirlendim anne ben çok sinirlendim.
Ben de gelmeyeceğim ya. Of ya.
Ya tamam tamam, gelin size şaka yaptım ben, merak etmeyin. Bak bak, biletin üstüne ne yazıyor Tomuş, al bak sen de bak.
Ne şakası?
O ne diyor bakalım şöyle.
Vay canına.
Anne bir dakika. Bunun için deniz bileti yazıyor ya.
Deniz bileti.
Evet, sizi bugün denize götüreceğim.
Anne be anne çok mutlu oldum.
Yaşasın.
Ama bakın tek biz bize gitmiyoruz. Bugün Kerem Komiser ailesi de bilet aldı. Bugün hep beraber tatile çıkıyoruz, tamam mı? Denize gideceğiz.
Anne be anne anne. Gideceğim şimdi komiserde Göğe amca ben ne yapacağım biliyor musun?
Yaşasın ya.
Komiserde böyle gideceğim kum falan yapacağım. Ondan sonra havuza giyeceğim. Sonra da ne yapacağım? Sana su şakası yapacağım. Su şakası yapacağım ne sana?
Bana şu şakası mı yapacaksın?
<chuckles> Tombiş ya.
Ama ne su şakası yapacağım sana göreceksin oğlum. Üstüne kum atacağım seni. <laughs>
<laughs> Ya Tombiş ya. Hadi bakalım Gökçe o zaman.
<chuckles> Nasıl heyecanlandı.
Hadi gelin bakalım. Hemen hazırlanalım da gidelim artık ya. Vallahi çok sıcak.
Olur, ben hazırlanmaya gidiyorum.
Ben çok terledim. Hadi gelin.
Evet, çok sıcak.
Evet Çalışkan ailesi, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Kerem Komiser ailesiyle birlikte görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar denize geldik.
Ulan Göğe amca, sende güneş kremi var mı la? Çok yanacağım yoksa ben.
Ya Tombiş sen orada ne yapıyorsun bakalım?
Ben getirdim Tombiş'im benim.
Ne yapayım Göğe amca?
Çantam nerede benim?
İşte ben burada şimdi güneşleniyorum. Birazdan yanacağım böyle bronz içeceğim. Çok yakışıklı olacağım Göğe amca.
Ya Tombiş ya.
<laughs> Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Tombiş olmuş oluyor.
Gürol sen sürdün mü güneş kremini?
Yo, ben sürmedim. Ben yanmak istiyorum, tamam mı?
Ya git sür çabuk.
Hayır ya, bana ne? Sürmeyeceğim ben. Ben biraz yanacağım, bronzlaşacağım ben de.
Ya hasta olursun o şekilde.
Sen zaten baksana kapkarasın. Senin bronzlaşmaya ihtiyacın yok.
Oh be anne dile çok güzelmiş Göğe amca ya.
Ya sus ya.
Oh valla ne güzel ya.
İyi bakalım Tombiş. O zaman sizin karnınız acıktı mı?
O ne anne ben kurt gibi açarım Göğe amca.
Evet.
O zaman Kerem komiser ailesi, siz acıktınız mı?
Evet ya Gürol çok acıktık. Bize yemek falan hazırlar mısın? Evet ya çok acıktım ben.
Evet Gürol amca çok acıktık ya, bir şeyler hazırla lütfen, çok açım.
Tamam, merak etmeyin. Bakın bugün menümüzde barbekü var. Mangal yapacağız.
O ne mangal mı? Oh be valla çok seviyorum ben bunu ya.
Yaşasın.
Ya Tombiş çık şuradan, ayaklarına basma şuraya, git Tombiş.
Ben de çok severim.
Neyse şimdi şöyle arkadaşlar, şuraya şimdi kömürlerimizi koyuyoruz şöyle. Tamamdır, ama ondan önce masalarımızı ayarlamamız lazım güzel bir şekilde. Şöyle arkadaşlar, bence masalarımızı buraya koyalım. Şunu şöyle koyalım, şöyle koyalım, şöyle şöyle şöyle. Sonra da arkadaşlar buraya şöyle sandalyelerimizi koyacağız. Sonra buraya da şöyle sandalyelerimizi koyacağız. Tamamdır, servisimiz hazır. Şimdi de arkadaşlar şöyle mangalımızı yakalım bakalım şöyle. Tamamdır, mangalımız görmüş olduğunuz gibi yanıyor. Şimdi etlerimizi şöyle koyduk. Ah, Tomiş ne yapıyorsun?
Tamam Göğe amca. Şunu da şöyle yapsana ya. Ay, acı şurada pişir bakalım şurada.
Ya Tomiş ne yapıyorsun tavuğa? Manyak mısın? O daha canlı.
Ya bitti Göğe amca, şunu pişir ya 2 dakika ne olacak la? Tamam diye bak koydum işte buraya, gördün mü?
Ya Tomiş. Ya Gökçe şuna bir şey söyle ya. Git hadi bakayım Gökçe ablanla yüzsen bakalım biraz, tamam mı?
Aa, yüzüyorum ya, Allah Allah ya.
Şöyle etlerimizi çevirelim şöyle arkadaşlar.
Gel Tombiş. Tut ellerimi, tut ellerimi.
Şunu da şöyle çevirelim. Kerem komiser siz girmeyecek misiniz denize?
Ya Gürol şu yemeği yiyelim de ondan sonra geliriz ya. Çok acıktım ben.
İyi tamam o zaman bakalım.
Tombiş buraya gel, çok derine gitme.
Tomiş ne yapıyorsun? Tomiş bak derine falan gitme ya. Tomiş.
Ya Göğe amca ne olacak, ben yüzme biliyorum ya. Allah Allah, ben şimdi yok muyum ya?
Bak Tomiş çok derine gitme. Gökçe şuna göz kulak ol ya. Aa, bir şey gelecek başına.
Ya oluyorum işte ya.
Şöyle tamamdır.
Allah Allah, gel buraya.
Etler hazır. Al bakalım Kerem komiser. Bu senin. Al bakalım Aslı polis. Bu da senin. Bekle bakalım bebek asker. Şimdi sana yapıyorum. Şöyle pişirelim bakalım. Of of, bunlar arkadaşlar derya kuzusu, derya kuzusu. Gel vatandaş gel. Bunlar derya kuzusu. Şifa ustam bu, şifa şifa. Ha, Gökçe neredesiniz siz?
Hop, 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 hoppa.
Gökçe. Ne oldu? Ne yapıyorsunuz siz?
<laughs> Ya suyun altında oynuyoruz.
O ne beni şey yaptı la bak gördün mü? Suyun altında oyun oynuyoruz biz. Gel bakalım Gökçe abla. Biz yine gel su tutmaya, nefes tutmaya iş yapalım ya.
Geliyorum, geliyorum.
Ya Allah'ım ya.
Hadi 1, 2, 3.
Bunlar oyun oynuyor. Neyse şöyle arkadaşlar biz de şöyle etlerimizi çevirelim. Of şunlara bakın ya. Şifa şifa arkadaşlar. Şifanın adresi ya burası. Of of canım çekti ha. Tamamdır arkadaşlar, bu etlerimiz de pişti. Şöyle al bakalım bebek asker. Bu senin. Tombiş yemeğin hazır.
O ne yemeğin bacın ya? Oh geldim geldim Göğe amca. Yiyelim bakalım şöyle. Hani ne yemek getirdin mi?
Al bakalım Tombiş'im, bu senin. Gökçe al bakalım aşkım, bu da senin.
Yaşasın.
O ne Gökçe abla sen aldın ya, bana ver bana ver. Bana ver leti.
Hayır. Ay, tamam al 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 be al.
Güver çocuğa Gökçe etini.
Allah Allah.
Benim karnım aç değil ya. Ben biraz denize yüzeceğim, tamam mı? Siz yemeğinizi yedikten sonra gelirsiniz.
İyi tamam.
Yani Göğe amca ben şunu yiyeyim de gireyim şimdi.
İyi bakalım, afiyet olsun hepinize. Şöyle girelim bakalım. Hop Geronimo. Huhu. Arkadaşlar su ne güzel ya. Ah Tombiş, sen yemek yemiyor musun?
Şimdi Gürol'u korkutacağım. Şöyle hızlıca gireyim şöyle.
Ya Göğe amca yedim ben, ne yemeğimi yedim yedim.
İyi tamam bakalım o zaman.
Gürol'un şöyle ayağından bir şey ısırıyormuş gibi yapacağım arkadaşlar.
Oh be. Su çok güzel arkadaşlar valla. Of suya bakın ya.
Şöyle geleyim bakalım.
Su ne güzel ya.
Hoppa!
Aa, aa, ne oluyor be, ne oluyor? Ah Gökçe ne yapıyorsun?
<laughs> Seni korkuttum bir kere, tamam mı? Kork bakalım sen kork.
Ya manyak mısın nesin ya? Çok korktum.
Göğe amca ben de geliyorum, köpek balığı geliyor, köpek balığı geliyor.
<chuckles>
Ya Tombiş git ya, görüyorum seni. Kocaman göbeğin var, göbeğin gözüküyor.
Ya gördün mü beni yani sen şimdi?
Evet gördüm tabii Tombiş, kocaman göbeğin gözüküyor.
Gürol kardeşim ben de geldim.
Oo Kerem komiser hoş geldiniz.
Ya Gökçe nasıl yüzüyorsun ya? Bana da öğretsene.
Yüzerim ben bir kere. Ben çok güzel yüzerim.
Gökçe çok güzel yüzüyor. Bakın ben de yüzeceğim şimdi. Hop cıbı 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 cıbı. Baksanıza arkadaşlar ne güzel yüzüyorum ya. Su çok güzel vallahi.
Evet ya Gürol, ben bu denizi çok beğendim ya. Ben de çok beğendim Gürol, iyi ki de buraya getirmişsin.
Vallahi ara sıra böyle geliriz buraya. Tombiş, Tombiş nerede ya?
Evet, gelelim sürekli.
Gökçe, Tombiş.
Tombiş burada ya, burada, merak etme.
Ah Tombiş ne yapıyorsun?
Ulan Göğe amca ya seni yine korkutacaktım, beni yine gördün ya. Bak şimdi bak ne yapacağım görüyor musun bak Göğe amca. Bak şimdi bak iyice dine derdim böyle dine yüzüyorum.
Ya Tombiş dışarı çık Tombiş. Bak başına bir şey gelecek. Ya Gökçe şunu uyarsana ya.
Tombiş in aşağı. Tombiş gel buraya.
Tombiş gel buraya.
Of, of.
Tombiş gel buraya.
Geliyorum Göğe amca ne yaptın ya? Oğlum ne kadar kokarsın ya, 2 dakika yüzüyorum işte dine dalıyorum oğlum, gördün mü ne kadar da güzel yüzüyorum ben.
Girme dedim sana. Allah seni ne yapmasın.
Ya öyle girme tamam mı Tombiş, bir daha bak başına bir şey gelecek senin. Bakın şimdi ben de dalacağım o zaman derine doğru arkadaşlar. Şöyle hop daldım.
Hadi 1, 2, 3. Hop.
Hop, nım, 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 nım.
Hop, hop, hop.
Tekrardan yukarı çıkalım şöyle. Nım, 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 nım. Oh, oh, tamamdır. O zaman aklıma bir tane yarışma geldi, tamam mı Gökçe?
Oh.
Tombiş.
Ne yarışması?
Tam da Göğe amca ne yarışması yapacağız peki?
Şimdi nefes tutma yarışı yapacağız. En çok nefesini tutan akşam benden bir tane çikolatalı gofret kazanacak.
Tamam.
Oh be, o zaman ben tutacağım Göğe amca.
İyi tamam o zaman. Hadi gelin bakalım şöyle yan yana duralım. 3 deyince suya dalıyoruz, tamam mı?
Tamam da bakalım hadi anlaştık.
Tamamdır, sadece üçümüz. Kerem komiser sen de hakemsin.
Tamamdır dostum, ben hakemim, merak etme, haksızlık yapanları göreceğim.
Tamamdır o zaman.
Tamam.
Hadi 1, 2 ve 3. Tuttum nefesimi, tuttum.
<unintelligible>
Hadi bakalım, acaba kim kazanacak, sayıyorum şimdi. 1, 2, 3. Aşkım bunların başına bir şey gelmesin. Merak etme, gelmez Aslı. 7, 8, 9, 10.
Ben dayanamıyorum arkadaşlar. Dayanamıyorum ben. Nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum. Ah, hayır kaybettim.
Oh, ah, oh.
Gürol kaybetti, Gökçe de kaybetti. Kazanan Tombiş oldu.
Ya olamaz.
Tombiş, seni tebrik ederim.
Tombiş ya, nasıl tuttun sen öyle nefesini?
Göğe amca ben nefes tutma yarışması Şimdi acaba birinci oluyorum ne arkadaşımla zaten?
Vay canına be arkadaşlar, Tombiş'teki nefese baksanıza ya. Oh, ben nefessiz kaldım çok.
Evet ya, bayağı iyi.
Tombiş helal olsun sana.
Bak şimdi ne yapacağım Göğe amca iyice.
Ya Tombiş gel buraya, şımarma artık ya.
Tombiş gel buraya ya, Allah'ım yarabbim.
<laughs> Gel buraya dedim.
Ay Aslı senin ne kadar güzelmiş mayoların.
Of ya iyi tamam. Hadi gel bakalım şöyle bebek asker biz seninle yüzmeye gidelim mi?
Çok beğendim valla.
Olur olur gel ya da yüzmeye gidelim seninle Tombiş. Hadi bakalım gidelim şöyle çöp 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 çöp.
Ya Gökçe ben bayağı bir yoruldum yüzmekten. Ben çıkayım da birazcık güneşleneyim, olur mu? Siz yüzün.
İyi tamam.
Tamamdır Gürol, biz yüzüyoruz, merak etme sen bizi.
Tamam hadi.
İyi tamam bakalım.
Hoppa.
Arkadaşlar ben bayağı bir yoruldum. Şimdi gideceğim birazcık güneşleneceğim ya. Dinleneyim birazcık. Aa Tombiş sen niye geldin?
Göğe amca gördün mü bebek askerle biz yüzüyoruz. <laughs> Çok eğlenceliydi Tombiş, hadi yine yap. Tamam ne merak etme hadi iyi yapacağım da. Azıcık ben dinleneyim hala çok yoruldum. Şunu azıcık bir kola içeyim de geleyim tamam mı? İyi tamam Tombiş hadi bekliyorum ben seni.
Hadi Tomuş bak arkadaşım bekle, bekletme onu. Ben de azıcık şurada güneşleneyim arkadaşlar. Oh be ne güzel güneşleniyorum. Neyse bakalım canım alem. O zaman bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsindir. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoda beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ben şimdi böyle güneşleneceğim burada böyle yatarak arkadaşlar. Tomuş da bana güneş kremini sürecek.
Oh kusura bakma Göğe amca size vurdum.
Ya Tomuş vurma bir daha bak bana, döverim seni ha, tamam mı? Vurma bir daha.
Ya tamam üzüleyim ya güneş kremi süreceğim hadi gel bakalım.
Hadi sür bakalım Tomuş. Neyse bakalım arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi ekranda bir tane video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videolara tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz dualarınız gerçek olur, amin. Hadi bakalım tıkla tıkla. Ya Tomuş düzgün sür şunu.
O ne düzgün söyleyeyim işte ne yapayım?
Düzgün sür güneş kremini. Neyse bakalım arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.